Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde transistör ve diyot kullanarak DC motor kontrolü ile ilgili bir uygulama yapacağız. İhtiyacımız olan devre elemanları Arduino'nun kendisi, devre tahtası, DC motor, NPN transistör, diyot, buton, 10K direnç, batarya ve de bağlantı kabloları. Projemizi kademeli olarak yapacağız. Öncelikle transistör ve motoru kullanacağız. Sonrasında diğer devre elemanlarını ekleyerek devam edeceğiz. Transistörler kısaca söylemek gerekirse küçük elektrik sinyallerini yükseltmek ya da anahtarlamak, yani açık kapalı şekilde kontrol etmek amacıyla kullanabileceğimiz devre elemanlarıdır diyebiliriz. Birçok tür ve kullanım alanı vardır. Fakat biz bu konulara hiç girmeden projemizden doğrudan devam edelim. Arduino dijital pinlerinde 5 voltta 40 mA civarı akım sağlayabilir. Fakat çoğu motorun çalışması için daha fazla akım ya da voltaj gerekmektedir. Bir transistör ise Arduino'nun daha yüksek elektrik gereksinimleri olan yükleri kontrol etmesini sağlayan dijital bir anahtar olarak işlev görebilir. Şimdi buna yönelik bir uygulama yapacağız ve başlayalım. Öncelikle projemizi Fritzing'de çizelim. Fritzing programını açtım. Bir devre tahtası geldi. Hemen bir tane Arduino buluyorum. Arduino Uno kartı yeterli, işimizi görür. Bir tane transistör ekleyeceğim. Aldım. NPN türü bir transistör. Bir de motora ihtiyacım var. Evet, motor aradım. Şu motor uygun benim için. Evet, şimdilik sadece bu elemanlarla devremizi kuralım. Transistörün orta kısmındaki base ucunu alıp 13. pine bağlıyorum Arduino'da. Daha sonra Arduino kartımdan bir tane toprak hattı alıyorum. Bunu şu kısma bağladım. Biraz düzelteceğim sadece.
Ve de rengini siyah olarak ayarladım. Transistörün emitter ucunu doğrudan bu toprak hattına verdim. Diğer ucunu ise motora bağlayacağım. Motordan evet bağlantıyı yaptım. Daha sonra Arduino'dan 5 volt çıkışı, voltaj çıkışı alıyorum. Bunu da kırmızı olarak ayarladım. Kabloyu birazcık düzenledim. Motorun diğer ucunu ise voltaj tarafına bağladım. Devremiz bu haliyle Arduino'dan gelen voltaj sabit, akımı bir miktar arttırarak motorun çalışma verimini daha düzgün hale getirecek. Tabi teoride böyle. Bunu deneyelim, yani uygulamasını yapalım, devremizi kuralım. Tabi devremizi kurmadan önce kodlarımızı yazmamız gerekiyor. Bunun için Arduino programımı açtım. Kodlarımızı hazırlayıp Arduino'ya gönderelim. Devremde 13. pini kullanmıştım. Bunun için hemen öncelikle onu tanımlıyorum. Bunu motor pin olarak tanımladık. Eşittir 13 olarak bunu tanımlıyorum. Şu bölümde de verelim. Output olarak ayarladım. Şimdi loop bölümüne geçiyorum. Bu kısımdan motorun çalışması ile ilgili kodlarımızı ekleyelim. Doğrudan dijital kullanıyorum. Motor pini alta geçtim. Bir saniye kadar bekletiyorum. Kopyasını aldım. Evet, daha sonra kapatıyorum ve bir saniye yine bekliyoruz. Bu haliyle döngü her döndüğünde motor bir saniye çalışacak, bir saniye duracak. Şimdi bunu kaydedelim.
Evet, kaydettim. Arduino'muzu bağlayıp kodlarımızı gönderelim. Ben Arduino kartını bağladım, kontrol ediyorum. COM4'e bağlamıştım. Öncelikle kodlarımıza bakalım. Evet, derleme tamamlandı. Karta gönderiyorum. Evet, yükleme de tamamlandı. Şimdi devremizi kurma adımına geçebiliriz.
Evet, devre elemanlarımız hazır. Öncelikle transistörümü bağlıyorum. İstediğim bir noktaya transistörü yerleştirdim. Bir tane bağlantı kablosu aldım. Transistörün base orta ayağını 13. pine bağladım. Daha sonra diğer bir kabloyla Arduino'dan toprak hattı aldım. Bu kısma başka bir kablo ile 5 volt girişi aldım. Onu da hemen buraya bağladım. Şimdi transistörün sol tarafındaki ucu toprak hattına bağlıyorum. Sağ tarafı ise motoru bağlayacağım sağ tarafa. Doğrudan transistörün sağ ayağına motoru bağladım. Sol motorun diğer ayağını ise voltaj ucuna bağladım. Kodları zaten Arduino'ya göndermiştik. Şimdi kontrol edelim. Evet, doğrudan bağladım. Motorun bir saniye aralıklarla durup tekrar çalıştığını görüyoruz. Tabi durması biraz zaman aldığı için bekleme süresi daha kısa, çalışma süresi biraz daha uzun gibi görünüyor ama yine bizim kodlarda belirlediğimiz gibi bir saniye aralıklarla durup çalışıyor.
Evet, ikinci adımdan devam edelim. Bu tür bağlantılarda özellikle devrede akıma ihtiyaç duyan başka bir devre elemanı gerekiyorsa Arduino'nun sağladığı akım yetersiz kalabilir. Bu bakımdan motor için devreye ayrıca bir batarya eklemek daha uygun olabilir. Şimdi batarya ekleyerek devam edelim. Şu kısımda arama yapıyorum.
Evet, bir tane batarya buldum. Ekliyorum devreme. Öncelikle Arduino'dan gelen batarya girişini kaldırdım. Bunu doğrudan şu bölümden veriyorum. Şu kısmı da biraz düzelteyim. Evet, artık bataryayı 9 voltluk enerjiyi 9 voltluk bataryamızdan alıyoruz. Bataryanın diğer ucunu ise şuradan toprak hattına bağlıyorum. Şöyle alttan vereyim bunu da. Evet. Devam edelim. Bu arada motorun uçlarını değiştirsek daha uygun olacak gibi görüntü açısından sadece. Evet. Bataryamızı hazırladık. Şimdi devremiz tamam. Kod kısmında herhangi bir düzenleme yapmayacağız. Sadece kaynağı değiştirdik. Ama devremizi değiştireceğiz. Yani uygulama kısmında devremizi değiştireceğiz. O yüzden uygulama kısmında devremizi yeniden düzenlemeye geçelim.
Bu adımda devremize motor için bir batarya eklemiştik. Hemen bir 9 volt batarya alıyorum. Bataryamı eklediğim için öncelikle Arduino'daki 5 volt çıkışını iptal ettim. Bataryayı bu kısma bağlıyorum. Bataryanın diğer ucunu ise toprak hattına bağladım. Evet, devre tamamlandı. Artık motor bataryadan doğrudan enerji alacak. Tabi Arduino'nun enerji alması için devremizi bağlamamız gerekiyor. Evet. Şimdi de birer saniye aralıklarla motorumuz çalışmaya başladı. Arduino'dan gelen sinyale göre bir saniye çalışıyor ve bir saniye durmaya devam ediyor. Şimdi sonraki adımdan devam edelim.
Evet, şimdi üçüncü adımla devam ediyoruz. Bu adımda devremize bir tane buton monte edeceğiz. Butona tıklandığında motorumuz çalışacak. Butonu bıraktığımızda motorumuz durmaya başlayacak. Şimdi öncelikle bunun için buton bulalım. Arama kısmına geliyorum. Evet, şu buton yeterli. Bunu kullanabiliriz. Daha önceki derslerimizde devremize buton bağlamıştık. Benzer şekilde yapacağız. Butonun bir ucunu pinlerden birine yerleştireceğim. Örneğin 2 nolu pini kullanabilirim. Diğer ucunu ise voltaj kısmına bağlayacağız. Şimdi ben voltaj kısmını 5 volt olan şu bölüme bağlıyorum. Birazcık düzenleme yapacağım. Diğer ucunu ise Arduino'daki 2 nolu pine bağladım. Ayrıca butondan daha verimli düzgün bilgi alabilmek için direnç kullanacağız. Bunu da yine daha önceden yapmıştık. Butonu düzgün kontrol edebilmek için. Direncin diğer ucunu da toprak hattına bağlıyorum. Siyah olarak rengini ayarladım. Bu devre için kodlarımızda düzenleme yapmamız uygun olacak. Çünkü buton da kullanıyoruz. Buton ekledik. Onun için Arduino bölümüne geçtim. Buton için pin eşittir 2'ye ayarladım. Şu kısımdan bir kopya alıyorum. Buton için kullanacağım. Şimdi alt kısma, loop kısmına geçiyorum. Burada düzenleme yapacağız. Butondan gelen veri akışını, sinyal akışını kontrol edeceğiz. O yüzden if kullanıyorum doğrudan. If kısmında butonu okuyalım. Butondan gelen bilgi ya da butona basıldıysa if'in içerisine girsin ve burada ya da daha önce yazmıştık, onu kullanalım. Else diyorum. Butondan elimizi çektiğimizde ise Motoru kapatalım. Evet, kodlarımız bu kadar. Biraz genişleteyim. Kodlarımız bu kadar. Butona tıklamaya göre motorun çalışmasını ayarladık. Süreyi yine bir saniye tuttuk çalışma olarak. Ama butona tıkladığım sürece bu yine çalışmaya devam edecek motor. Şimdi kodlarımızı kontrol edelim. Derleme tamamlandı. Arduino kartımıza gönderiyorum. Evet, yükleme tamamlandı. Şimdi buradaki yapıya göre devremizi düzenleyelim.
Bu adımda devremize bir buton eklemiştik. Ayrıca bir de direnç ekledik butonla birlikte. Hemen başlayalım. Butonu ekledim. Butonun hemen yanına 10K bir direnç ekliyorum. Öncelikle dirençten çıkan ucu toprak hattına bağlayacağım. Daha sonra yine butonun aynı ucunu Arduino'daki 2 nolu pine bağlıyorum. Butonun diğer ucunu ise Arduino üzerinden 5 volt çıkışına bağladım. Daha önceden kodları zaten göndermiştik. Doğrudan Arduino'ya enerji verelim. Evet. Çalışmaya başladı. Hemen test edelim. Butona tıkladığımda motor devreye girdi. Bıraktığımda kodlarda belirttiğimiz gibi çalışmayı durdurdu. Uzun süre bastığımda yine çalışmaya devam ederken elimi kaldırdığımda durdu. Tekrar deniyorum. Evet, yüksek hızlara ulaşabiliyor. Bıraktığımda duruyor. Evet, buton kısmını da ayarladık.
Evet, şimdi dördüncü ve son adımdan devam ediyoruz. Devremize bir tane diyot ekleyeceğiz. Neden ekleyeceğiz? Diyotlar tek yönde elektrik akımı geçiren yarı iletken devre elemanlarıdır diyebiliriz kısacası.
Burada motoru çalıştırdığımızda, butona basıp motoru çalıştırdığımızda motor çalışmaya başlayacak. Daha sonra butondan elimizi çektiğimizde motor duracak ama ani bir durma olmayacak bu. Yani biz akımı kestiğimizde kısa bir süre de olsa motor çalışmaya devam edecek. Bu çalışma esnasında da yine bir voltaj akım üretilecek. Bu akım geriye dönüp diğer devremizdeki devre elemanlarına zarar vermemesi için diyotla devremizi koruyacağız. Yani geriye doğru akımı geçirmeyecek. Yani tek yönde akım geçiren diyotu bu amaçla kullanacağız. Bir diyot aldım. Bunu şu şekilde döndürdüm. Üst kısma, şu kısma bağladım. Buradan motordan transistöre giden ucu alıp diyotun şu kısmına bağladım. Ayrıca buradan şuradan alayım. Buradan bir kablo alıp şuraya bağlıyorum. Bağlayacağım. Ama bunu bir alt bölüme alayım. Bunu da yeşil yapalım. Evet. Motor transistöre gitmeden hemen önce diyota uğruyor. Aynı şeyi diğer uç için de yapalım. Motorun diğer ucunu hemen şuradan diyotun diğer ucuna bağladım. Şu kısmı biraz düzelteyim. Buradan yani diyottan çıkışı da doğrudan voltaja vereceğim. Bunu da kırmızı yapabiliriz. Evet, motorun transistöre gitmeden ucunu diyotun açık alanına, diğer kısmını da diyotun diğer ucuna, yani motorun diğer kablosunun diğer ucuna bağlayıp yine voltaja gönderdik. Bu aşamada Arduino kodlarımızda yine herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Çünkü sadece diyot ekledik. Onun da kodlarda herhangi bir etkisi yok. Şimdi devremizi kurup görelim diyotla birlikte nasıl çalıştığını.
Evet, son aşamada devremize diyot bağlamıştık. Hemen kullanacağım diyotu alıyorum. Devrede şu kısma, şuraya bir yere bağlayayım. Uçları biraz kalın. Kalınmış bir diyotun.
Evet, takıldı. Peki diyotu nasıl bağlayacaktık? Öncelikle motorun ucunu şu kısma, diyotun ucuna bağladım. Daha sonra yine bu diyottan bir kablo alarak tekrar transistörü gönderiyoruz. Diğer kısımda ise yine doğrudan motorun ucunu önce diyota, daha sonra diyottan yeniden 5 volt çıkışı, pardon, batarya bölümüne ucuna bağlayacağız. Dolayısıyla motor bataryaya ve transistöre gitmeden önce diyota uğradı. Evet, bunu deneyelim. Bu arada Arduino'yu kapatmayı unuttuk. Devrede değişiklik yaparken Arduino'daki gücü çekersek daha uygun olur. Şimdi deniyorum. Evet, bastığımda motor devreye giriyor. Çektiğimde duruyor. Benzer şekilde çalışıyor. Kodlarda zaten değişiklik yapmadık. Amacımız diyotla birlikte buradaki motor dururken oluşan akımdan dolayı diğer devre elemanlarının zarar görmesini engellemekti.
Devrede diyotun işlevini görmek için diyotu ters çevirelim. Bakalım buradaki gelen akımı, yani bu tarafa motora giden, butona basıldığında motora giden akımı diyot kesebilecek mi? Çünkü ters bağladığımızda tek yönde akım geçirdiği için diyotun akımı kesmesi gerekecek. Deneyip uygulamada görelim.
Şimdi aynı devrede diyotu ters bağlayalım. Diyotun çalışma mantığını görmüş olalım. Evet, bağlantıyı ters çevirdikten sonra tekrar tıkladığımda artık motor çalışmıyor. Çünkü burada tek yön olarak çalışan diyot gelen akımı doğrudan kesiyor. Şimdi devremi eski haline getiriyorum. Tekrar deneyelim.
Evet, bastığımda motor çalışmaya başlıyor ve çektiğimde duruyor.
Evet, diyotu eski haline getiriyorum. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Arduino'ya transistör, diyot, buton bağlayıp motoru kontrol ettik. Burada dersimizi